Merhaba arkadaşlar, Oyun Müzesi Stüdyosu ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte duyuru videosundayız arkadaşlar. Kazandıran bir video. Arkadaşlar bildiğiniz üzere iki bin yirmi bir iki bin yirmi arasında bir sene içerisinde biz YouTube'dan Twitch'e taşındık. Twitch'teki kitlemiz şu anda bir virgül iki bin takipçi. Günlük olarak canlı yayınlarımız saat sekizden dokuz suları arasında devam etmekte olup Farming Simulator, Euro Truck Simulator iki, Flight Simulator X, Microsoft oyunları, Xbox oyunları ve daha fazla içerik barındırıyoruz. Discord adresimize aşağıdaki linkten gelebilirsiniz. Günlük olarak Steam, Steam, e, oyun kodu ve cüzdan kodu paylaşımları yapıyoruz. Ücretsiz olarak sizlere çekilişler sunuyoruz. Bugün ise arkadaşlar sizden bir isteğim var. Arkadaşlar Oyun Müzesi takipçilerine sesleniyorum ve diğer yeni gelecek olan ailemize katılacak olan arkadaşlarımıza sesleniyorum. Twitch'in linkini aşağı bırakıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Artık YouTube'da canlı yayın yapmıyorum arkadaşlar. YouTube'da canlı yayını yapmamamın sebebini ben videolarda bahsettim size. Twitch'te canlı yayındayız her gün günlük olarak. Siz okul çıkışlarına ayarlıyorum. Okul çıkışlarında toplu oyunlar oynuyor, Roblox oynuyor, Minecraft oynuyor. Ama canlı yayınlarımızı arkadaşlar Twitch'ten seyredebilirsiniz. YouTube'da sadece video yüklemek üzerine kullanacağım. Videoları kısa kısa kesitler alıp paylaşacağım. Kanalım e, Oyun Müzesi sizlerle duracak. Ama canlı yayınlarımız Twitch platformu üzerinden devam edecek. Bunun bilgisini vereyim sizlere. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bugün saat yirmi sıfır sıfırda şu an videoyu izliyorsanız eğer yirmi T L değerinde Steam kod çekilişi yapacağım. Cüzdan kodu ve arkadaşlar haftaya, haftaya da ayın kaç oluyor? Bir saniye. Şuradan tarihe bakalım. Haftaya yani on ikisinde Cuma günü toplamda yüz yirmi T L değerinde Steam oyun kodu çekilişimiz olacak. Bu çekilişi nasıl yapacağız? Arkadaşlar bu çekilişimizde Twitch'te bizi takip etme zorunluluğunuz var. Twitch'te bizi takip edenler, e, katılabilecek. Ayrıyeten ben size canlı yayında bahsedeceğim. E, başvuru yapabileceğiniz, e, platformu size göndereceğim, uygulamayı. Oradan isminizi, soy isminizi, e-mail adresinizi yazıp çekilişe kazanma hakkına sahip olacaksınız. Canlı yayında da sizlerle gözünüzün önünde çekilişimizin sonuçlarını açıklayacağız. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Gelecek videolarımızda görüşmek dileğiyle. Eyvallah. Hoşça kalın arkadaşlar.